Oh, kaka yapmak gibisi yok, çok rahatlık. Bir sorun var. Neden burada bir cam var? Ve o adam neyin peşinde olabilir? Çok merak ediyorum. Orada bir günlük görüyorum. Dürbünümü alamıyorum çünkü dürbünümü kırdım. Hemen oraya gidip gözetlemeliyim onu. Beni görmemesi gerekiyor ama yoksa ne yaptığımı anlar. Cüce ama alırım. Patla. Fark etmedi, fark etmedi. Burada bir X var. Bununla kazabilirim. Seni koyayım hatırlamak için. Tamamdır. Şimdi bu ne? Bu kapı kilitliymiş. Buradan ne yapıyor? Jöleleri mi atıyor? Bu jöle hastası. Benim kafamdaki gibi. Ben de jöle severim. <laughs> Aha, gününe ulaştık. Ne diyor? Bodrum yedek bodrum anahtarını arka bahçeye bugün gömdüm diyor. Metal dedektörünü kullanarak kazabiliriz diyor. Tamam. Sanırım dağdaki o insanlar beni ne yaptığımı biliyor ve beni izliyorlar diyor. Ama ben bilmediklerini düşünüyorum diyor. Bu kadar. Dolu. Bodrum'a gizli bir kapı yükledim diyor. Güvenlik sistemi sadece beni gördüğünde çalışıyor. Tamamdır. O yüzden ben kazmalıyım. İlk önce tuvaletim geldi. Oh, tamamdır. Bakıyorum. Oh, jölemi yıka. Tamam, jölem tertemiz oldu. Pırıl pırıl. Şimdi buradan gidemem. Beni görür. Ne yaptığımı da anlar. Burayı kazmamı istiyor sanırım. Merhaba, ben sadece zıplıyorum. Yay. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ama bu adamın şeyini çalabilirim. Arabasını. Konuşamıyorum. Neyse. Şimdi hazine. Hazine, hazine, hazine. Hazine, hazine, hazine. Biliyorum nerede olduğunu. Şuraya gitmeliyim.
Benim arabam vardı. Hemen gitmeliyim arabaya. Arabamı çağıracağım. Yok, çağırmayacağım. Çağırmak olmaz ki. Nasıl çağırayım ben arabamı? Keşke alabilsem onları. Demirden koparamıyorum. Benim arabam otobüs. Ama burada arabamı alabiliyorum. Arayabiliyorum. Hemen gidelim. Kafamdaki jöle taşıyor da. Ve bu limuzin çok hızlıymış. Ters yöne gidiyorum. Ama o neden ana olsun umurumda değil, nereye gidiyorum. Bu benim maceram. Burada bir hediye var. Birisi Amazon'dan sipariş etmiş ama bir unutmuşlar. O yüzden ben aldım. Çünkü ben kötü biriyim. Ouch. Arabamı çitler durduramıyor ama metal düzgün sabitlenmemiş bir salıncak durduruyor. La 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 la, limuzinle geziyorum. Şimdi beni kimse durduramaz. Aman limuzinden de bu kadar yeter. Hadi bu roketli arabamla daha hızlı gidelim. Ve tam da dedektiflere göre bir iş bu. Satın al. Ama bir sıkıntım var. Bir sorun var. Ben bunu nasıl götüreceğim? Dönmezse. Hey hey hey. Teşekkürler. Durduğun için. Şimdi alıyorum elinden arabanı. Olamaz. Zor yoldan yapacağız. Oha. Başardım.
Canım jöle çekti ve jöleli adama gittiğim için belki jöle gerekir diye alacağım birazcık. 1, 2, cheese aldım. 3, 4, 2, 3. Tamam, bu olur. Çünkü bayılıyorum da ben jöleye. O kutuya jöle koymayı deneyeceğim bir de. O da var. Olmazsa artık neyse saklarım ben. Yerim. İyi tane alayım işte. Neden olmasın. Evet. Şimdi onun evine ben nasıl gideceğim? Çünkü evinin yerini bilmiyorum. Buldum. Sessizce. Bir dakika, ben burada hiç metal dedektörü görmüyorum. Metal dedektörü nerede? Yok, varmış, tamamdır. Neyse ben burada at olmuyor. Tamam, ben bunları burada tutayım. Sonra götürürüm. Seni alayım mı? Sen sus. Sus metal dedektörü. Sus. Yoksa seni çöpe atarım. Sizi burada saklayacağım. Adam evine hiç girmiyor. Evinde bir canavar olduğunu biliyor çünkü. Bence öyle. Aha! Jöle çıktı içinden. Seni saklayacağım. Ve anahtar. Vay. Şurayı aç. <gasps> Gir, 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 gir. Ah, orada. Gizlice. Na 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 na. Hayır, beni gördü. Sen burada ne yapıyorsun? Neyse, benim sanırım yedek anahtarımı bulmuşsun. Senin akıllı olan olduğunu hep biliyordum. Yani jöle sever misin? Tabii ki de.
Çünkü gizli bir proje hakkında çalışıyorum diyor. Ne? Jöle araba, dünyadaki ilk jöle arabasını yaratıyorum diyor. Biliyorum, çok heyecan verici. Bunu tamam, yanlış şeylere gitmesin diye bir gizli gizem olarak, o yüzden gizli olarak saklıyor ve bunlardan bulmamız gerekiyormuş 4 tane şimdi. 4 tane jöle teker bulmam gerek. Arka. Bir tane buldum. Diğerleri nerede? Devam et. Ses çok güzel. İyi. Bana jöle ver. Bu ne? Ha. Zıplıyorum. Buradan girebiliyor muyum? Tabii giremem. O ne? Sen nesin? Bir butona bastım ama hiçbir işe yaramadı. Sen açayım mı? Aa, bir tane daha teker. Merhaba. Bu ne? Hı? Bu ne? Zıplıyorum. Hayır, düştüm. Düştüm. Yardım et, ölüyorum. Suymuş bu. Tamam, sadece pembe. Su. Aslında ama pembe. Pembe su. <laughs> Pembe suya bayılmam. Sevmem. Nefret ederim. İyi. Hediye için bu kadar acı çekmeye uğraşıyorum. Acı çekiyorum. Bir tane hediye için. Hediye kutusu. Aldım. Aldım. Ouch. Aa, düştüm. Ha, tamam, tekerleği unutmayın. Sanırım çözdüm. Teker yok. Çözmemişim.
Ha, ben sadece dokunmuştum. Ya dokundum sadece. Daha hazır değil, onu ben de biliyorum. Üzücü. Tekerlekler sanırım tekerleğin baktığı yerde. Evet, öyle olması gerek. Şimdi diğer tekerleği de bulacağım ben. Evet. Şuraya. Ya biliyorum da. Allah'ım ya. Aa, buldum. Evet. Evet. Buldum hepsini. Jöle. Oraya gitmem gerekiyormuş. Jöle motorunu çalıştırmak için oraya gitmem gerekiyor. Motorun çalıştığını, çalışıp çalışmadığımı bilmem gerek çünkü. Şimdi nasıl yapacağım? Burada bir metre var. Yeni gördüm yani. Yeni gördüm ne? Şimdi burada tamam. Hem soğuk hem de sıcak olacak. Şimdi bu düğmeye basacağım. Çok çok soğuk oldu. Şimdi biraz sıcak olsun. Bunu ortada tutma diyor. Hayır. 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 Aa, patladı ya. Patladı. Yanlışmış. Zor. Hayır, hayır, hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ay. Hayır, hayır, hayır. Yok, yok. Ay.
Yaptım. Tamamdır. Motor düştü. Oldu. Ha, şimdi şuradan girmeyi deneyeceğim. Ben mi gireyim şuradan? Buradan gireceğim. Whee! Ouch. Ouch. Acıttı. Ama diğer yerden girmek de istiyorum. Diğer taraftan girersem ne olur çok merak ettim. Ha, aynı şey. <laughs> Tamam. Motor nerede? Ha, burada. Ama jölenin içine motor koymak da çok garip. Neyse artık. Şimdi ne yapacağız? 5 tane daha jöle istiyormuş. Ha tamam, jöle. Tamam, ben zaten jöle almışım. Jöle koymam gerekiyormuş. 5 tane. Ben 3 tane aldım. Yani 2 tane aldım. Bir tanesi sandıktan çıktı. Yani seni koydum. Seni koydum. Seni... Evet, koyabiliyormuşum. Ya, doğru tahmin ettim. Oh. Şimdi bakkala gidiyorum. Ya da neyse, boş ver. Şuraya. Şuraya bir şey bırakacağım. Yani buraya işaret bıraktım. Şimdi mağazaya gideceğim. Mağazaya gideceğim. Mağazaya gideceğim. Mağazaya gideceğim. Mağazaya gideceğim. Mağazaya gideceğim. Mağazaya. 2 tane daha alacağım sonra jöleden. İğrenç. Karpuz. Oo güzel. Bak. Ama senden almayacağım. Sen. Ya yanlışlıkla aldım yine ya. Yine ondan aldım. İşte böyle. Şu an 20 dolar daha fazla olurdu para bende. Bende 20 dolar daha fazla para olurdu şu an yani. 295 dolar.
Buraya koymam gerekiyor. Yoksa kaçtıklarını anlayamıyorum. Kaçıp gidip gitmediklerini böyle. Bagajdan hani uçuyorlar. <laughs> Bagajdan çıkıyorlar bir anda. Kapalı bagajdan. O yüzden böyle açık bir bagajda tutayım ki anlayabileyim kaçıp kaçmadıklarını. Ben öyle yapayım. Ha, tamam. Tamamdır. Uçuyorum. Artık sıkıştım, sıkıştım deme. Sıkıştım. Ha, tamam, sıkışmadım. Değil, sıkıştım diye, sıkışmadım diyebilirsin. Öyle de. İşte öyle de. Evet, bütün jöleler. Burada buluşmam gerekiyor onunla. Tekrar giriyorum ve umarım bu sonuncu aşamadır. Evet, teşekkürler. Neyse. Buraya koymam gerekiyormuş bütün jöleleri. Jöleye ne oldu? 3 4 sonuncu ve 5. Butona basacağım. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 oldular. Tabaklarla atıyorlar. Tamam, tabakları ayırıyorlardır umarım. Oldu. Ama bunun şeyi yok. Direksiyonu. Direksiyonu yok. Evet. Evet. Evet, direksiyon nerede? Evet, onu döndü. Aa, burada. Onu takip etmeliyim. Hayır. Onu takip edeceğim deme.
Evet, onu bulmalıyım. Under construction. Ya biliyorum. <laughs> Bilerek gitmedim. Şimdi. Extremely bouncy jelly. Ah, ah. Tutarsam yerine olur. Tutuyor. Aa, tutuyor. Geliyorum. Yok artık. Yok artık. Ne oluyor? Anam çok hızlı hareket. Çok hızlı hareket ediyor. Her an düşebilirim orada. Bu kötü bir fikirdi. Hayır. Uy. Yapamadım. Checkpoint varmış. En baştan yapmak zorunda değil. Vaa. Hadi. Aa. Ya. Hayır. Hayır, düşüyor. Ve öldüm. Aa, düşüyorum. Ne? Neyse. Geçmişim. Geçtiysem geçtim demek. Aa! Buradan kurtulma şansım hiç yoktu. O çok hızlıyım. I'm the fastest boy. Fastest boy. Fastest boy.
Hayır, takip etmem gerekiyor. O kadar da zor değilmiş. O kadar zor değilmiş bu. Deyip ölüyorum. <laughs> Sonra aşağı düşüyorum. Şimdi bunu hiç düşünmemem gerekiyor sanırım. Çünkü düşürsen bir daha almam gerekiyor. Evet. Seni tut. Hayır. Ödüm patladı. Ay, yanlış şeyi tutuyor. Seni tutacağım. Ben seni tutacağım. Sen onu tutmayacaksın. Evet. Hayır! Almam gerekiyor şimdi onu. O yok olacaktır sonra. Evet, yok oldu. Ha tamam, bir daha. <laughs> Bir daha yapmak zorunda değilmişim. Demek ki bir daha yapmak zorunda değilmişim. Heh. Bırakma. Bırakma. Good boy. Sakın. <laughs> Tamam. Şimdi buradan nasıl geri döneceğim? Şimdi anladım. Bu son parça olsun de lütfen. Bu uzamaya başladı. Şu an 26. 26,5. Dakikadasınız. Ama ben bayağı uzun sürdü bundan. Anam direkt zıpladı üstüne. Whee! Çok sevdi. Şimdi bunu test sürüşüne çıkaracağız. Ne kadar da güzelmiş. Evet. Evet, çok mutluyum. Evet, teşekkür, rica ederim. İstediğin zaman alabilirim. Bunu al. Ya neden şimdi değil? Respawn. Yok. Respawn. Burada. Vay.
Tamam, şimdi risk aldım. Evet. Burada. Uy, yaşasın. Yeah, bunun özelliği olmasa da çok sallanıyor. Dondurma arabası, kıskanıyor musun beni? Bu da jöle arabası. Jöle satılmıyor ama ısırabiliyorsun. Ha, kıskandın. Biliyorum. Kıskandın. Ha? Şimdi seni yok edeceğim. <laughs> Sürücüyü yok etmeyeceğim. Yok oldu. Jöle arabama dokunamazsınız. Video bu kadardı. Amacım da buydu zaten. O yüzden görüşürüz. Ve havuza girmeden önce bir şey yapacağım. Ben yanlışlıkla Windows açtım. Olur. Neyse. Buradan atlarken kapatacağım. Upsi. Olmadı atlarken ama bye bye. Şimdi ondan önce bu yeşil şeyi alacağım. Bir gizem yok burada. Videoyu şu an kapatabilirsiniz. Sadece rastgele şeyler yapmaya bayılıyorum. Bunu tramboline koyacağız. Uah. Hey, neden zıplamıyor? Ouch. Acıdı. Kafam. Ve tamam da şimdi zıplarken bu videoyu bitirebilirim. Sonsuza kadar uçacağım. Ay'a gitmeden önce size bir mesaj vereceğim. Like atın. Bu kadar. Ve bay bay.